Matseymi hangi orospu
Oğlum bu ne lan? Bundan elli tane atarsın hepsinin içine otururuz kanka. Tamam mı?
The Office'teki şey gibi amına koyayım.
<laughs>
Bak, bak şimdi bak.
Hangisi gerçek hangisi biziz anlay.
Instagram'da
Onur, Onur.
At kanka elim.
Olur C T R. Bu bir yerden sonra oyunu kastırmaz mı? Amına koyayım.
Yani sonsuz atamıyor olman <laughs> gerekiyor normalde bence.
Biz bir şey yapıyoruz, haberin olsun.
Kanka. Ya şuradan bir grup geçse o kadar güzel olur ki ya. Nerede lan?
Lan?
üç yüz elli tarafı bak, uçuyorlar.
Oğlum şeye gidiyorsun. Aa, harbi geldiler.
Oğlum geldi ya.
Geldi lan vallahi.
Birini seçin, ona dalalım.
Siyah siyah var.
Bekle bir dur.
Bekle bekle. Kanka hepsi uzağa gittiler ya. Oğlum biriniz merak edin bakın lan, elli tane karton adam var burada ama. Hepsi gitti abi.
Nereye?
Çatıdalar amına koyayım.
Dur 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 bir şey yapmayın, bir şey yapmayın, bir şey yapmayın.
<laughs>
Geliyor, biri geliyor.
Şu, şunu, şunu görüyor musunuz şuradakini?
Aha.
O, o, o ayrı, o ayrıldı, ayrıldı, ayrıldı.
Hangisi? Uçan.
Bir tane daha
Bak, bak,
İnecek, buraya
önüm,
tam uçan, uçan,
inecek.
önüme indi gidiyor.
tam uçan, uçan, dal dal, uçan dal.
Bir daha bir daha.
Arkaya dikkat oğlum, arkamız açık.
Bir daha bir daha girdim, bir daha girdim.
Tamam saklan saklan, girdin girdin.
Alan gelecek bu arada dokuz saniye.
Evet. Aa evde evde evde.
Çıkacaklar oğlum, buraya gelecekler. Onur çıkmasaydın amına kodumun eşeği.
Ananı sikeyim.
Oğlum kayıyorum, ben de kayıyorum.
Kayıyorum amına koyayım.
Patlayınca kayıyor. Öleceğim.
Oğlum adam gelmiş.
Şimdi şu Koç Üniversitesi'ndeki olay kısaca şu. Gay bir Kürt, oda arkadaşı olan diğer Kürt'ü taciz etmeye çalışıyor.
Ha.
Sonra diğer oda arkadaşı olan Alevi ile bu gay Kürt'ü dövüyorlar. Sonra normal Kürt <laughs> Gay Kürt'ü bıçaklıyor. <laughs>
Tamam, olay bil, olay biz insanları ilgilendirmiyor arkadaşlar.
Bu haberin olsun kanka.
Bana niye hiçbir şey kalmadı mesela?
Bencil şişman bencil.
Bana baksana kanka.
Yavaşsın.
Ben de bu var amına koyayım bir tek ya. Başka hiçbir şeyim yok ya. Onda mermisi yok bak, sıkamıyorum bak bak. Onun da mermisi yok, sıkamıyorum amına koyayım ya. Ananızın amı ama ya.
Bende de mermi yok bu arada.
Sen bizi güldürdün Allah'ın da seni.
Allah'ın
Ananı sikeyim. Abi parmağım sıkıştı. Ne yapacağım?
Nereye? Nereye?
Pompaya.
Hangi pompa?
Aa!
Ne diyor bu amına koyayım ya.
Kanka su pompasına.
Aaaa!
Niye parmağını sokuyorsun diyor.
Aaaa! Oh!
Galiba çıkarttı abi.
Ananı sikeyim.
Salak hoş. Seksen.
De.
Şurada şurada.
Ah lan sabit dursak bulmuştum. Birini indirdim. yüz on altı.
Dur şunu vurma, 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 vurma. Ananı sikeyim seni.
Oğlum yerdekini burada olmuyor mu?
Olmuyor.
Ya bunlar
Vurmayın, amınızı sikeyim, vurmayın.
bana biraz
Adam
Ya ne amcık
abartı geldi.
vurduğumuz
adamlarsınız, ne salaksınız ya. Bot işte amına koyayım ya.
Ben bul o zaman.
<laughs> Bana biraz abartı geldi.
Adam vurduğumuz için anamıza sövülüyor şu an.
Gerçekten ya.
Bot durduğunuz için ananıza söylüyor.
Adam vurduğum için bana küfür edemezler.
Ya sikeyim.
Göko.
Bakalım oluyor muymuş? Olmadı işte, ananızı sikeyim.
Efendim.
O araba vardı şurada bir yerde, gördün mü?
Bilmiyorum da.
Gerçi bu düşmediyse yakınlarda bir bot da olabilir.
Şarjör kaldı. Onu
<laughs> Ah, bu ne? Ananı sikeyim. Ya ananızı sikeyim.
Vallahi çok güzel olur teyzeciğim. Sağ olasın. Ne bisküviti? Alırım.
Püskü.
Bisküvi.
Ne püskütü?
Ne bisküviti? Ha alırım tamam.
Bisküvit diye geleceğim.
Pisi var amına koy, sus.
Hadi orospu çocuğu.
Onur, Onur, Onur.
Sus.
Angela White, Angela White, Angela.
Ya Angela White ne amına? Angela White mi kaldı orospu çocuğu?
Hayır ikisi, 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 ikisi. Kazumi ile ikisi. Kanka çok iyi, çok iyi.
He An An Angela White ikinci yaz. Vol iki yaz.
Angela White, Kazumi.
Volume iki.
Angela White, Kazumi.
<laughs> Yaz şunu artık orospu çocuğu.
Angela White, Kazumi. Angela, Kazumi, Angela White, Angela White'lı.
Tamam amına kodumun çocuğu. Ananı sikeyim seni.
Kit otuz birini çek gel sikeceğim.
<laughs> Koray Avcı'dan kustik amına koyayım aynen.
Dur, dur. Aşağı kaydır, aşağı kaydır, aşağı kaydır.
Sus sus dur bir dur amına kodum bir dur.
Orada var. Evet o, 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 o. Vallahi bu. Çık yukarı bakayım.
<laughs>
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Nereden gördün mü? Baktın mı amına koyayım?
Değil, değil, bu değil.
Lan biliyorsan atsana.
Nefes al.
Ya yaz Bunkur S S slash J K üç.
Oğlum. Dur dur izleyeyim oğlum.
Ezberlemiş değil mi?
Adam link söylüyor amına.
<laughs>
<laughs>
Ezberlemişim değil mi?
Bırak sıra sende.
Amışım.
Hadi Burak arkadaşlar gösterelim şovumuzu.
Kim kalktı? Burak bir de fotoğraf atarsan güzel olur ya.
Aa, neremin fotoğrafını istiyorsun tam olarak?
Moshi Moshi'nin.
Amu, amuşunun.
Amuşunun.
Amuş.
Moshi Moshi. Burak Moshi.
Muş muşi.
Ah ne oluyor lan?
Moşi moşi.
G T A'nın sesi niye bu kadar açık?
Bir kere de miyavlar mısın Burak?
Kaç yaşında adamsın amına?
Kaç yaşında adam?
Sik kaldırıcı otuz bir.
Orospu çocuğu.
Kaldırıcı otuz bir.
Adamlar sana öğretmenim diyor. Ananı sikeyim senin ya.
Desinler ama işine.
Ben böyle öğretmeni sikeyim.
Öğretmenim.
Amışım.
İlyas.
Öğretmenim deyip saygı gösterdiği adam akşam geceleri miyavlıyor ama.
Gece arkadaşlarına amuşuyor.
Amışım deyip miyavlıyor ama.
Burak.
Ah, <laughs>
Şey sorun oluyor mu? Öğretmenim bu ne demek? Türkçesi ne demek?
Bu nasıl bir soru? Hocam bu nasıl bir soru ya?
Oluyordur herhalde amına koyayım, adamın tek görevi bu.